Arkadaşlar selamlar, geldik değişken değiştirmeye. Şimdi değişken değiştirme sorularında arkadaşlar neye dikkat edeceğiz? Şöyle diyelim. Yanında korumalarıyla gezen birini görseniz dışarıda ne dersiniz? Ya bu adam herhalde yani veya da bu kadın ünlü biri herhalde dersiniz değil mi? Önemli biri herhalde dersiniz yani. Yani ne kadar önemli olduğunu bilemeyiz tabii ki ama içinde ama en azından dışarıda yani herkes korumalarıyla gezmiyor. Şimdi bir fonksiyon içinde onun türevini koruması gibi düşünelim arkadaşlar. Ve yanında türeviyle gezen birileri varsa diyelim ki ya bu arkadaş özel biri olmalı. Özel biri olması olduğundan dolayı da ona gidip özel bir isim vereceğiz. Değişken değiştireceğiz. Böylece integralleri daha rahat alacağız. Nasıl? Mesela ilk soruda bakalım. X küp eksi x artı 1 ifadesine baktığımız zaman bunun türevi nedir? X küp eksi x artı 1'in türevi nedir arkadaşlar? 3x kare eksi 1'dir değil mi? Bakın 3x kare eksi 1 yanında geziyor. Ulan türeviyle gezen bir adam var burada. Demek ki bu arkadaş önemli biri olmalı yahu deyip x küp eksi x artı 1 ifadesine bir isim vereceğiz. Genel olarak u denir ama kendi adını soyadını da kullanabilirsin, baş harflerini vesaire. Örneğin biz de gerçekten hadi süreye uyalım, ilk olarak u diyelim. Şimdi o halde iki tarafın, bakın dikkat etmeniz gereken yer burası. İki tarafın türevini almıyorum. İki tarafın diferansiyelini alıyorum. Diferansiyel ne demekti? Türevini al ve kime göre türev aldığını not düş demekti. Şimdi sol tarafın diferansiyelini aldığımız zaman 3x kare eksi 1 gelir türevini alsam, ama kime göre aldım arkadaşlar? X'e göre. X'e göre türev aldığımın yerine not düşmem onun diferansiyelini almış olmam demek. U'nun da U'ya göre tabii ki diferansiyelini alıyorum. U'nun U'ya göre türevi nedir? 1'dir. Kime göre türev aldım? U'ya göre. Dolayısıyla 3x kare eksi 1 dx 1 du'ya eşitmiş. O halde bu integral ifadesini kendi verdiğim isme göre düzenliyorum artık. X küp eksi x artı 1, biz ona ne demiştik? U. Bu ifadenin küpü var. O halde u küp çarpı 3x kare eksi 1 dx. 3x kare eksi 1 dx. Bakın şu bütün ifadeye biz ne dedik? 1 du, yani du dedik. Doğru mu? Evet. Dolayısıyla integral neye döndü bakın? U küp du. Anam ne kadar basit bir integral. Artık bunu rahatça alabilir miyim? Alabilirim. Ne yapacağım? Kuvveti bir arttır. Arttırdığın kuvvete böl. Yani u üzeri 4 bölü 4. Tabi artı c'yi unutma. O halde şimdi artık ben aslında integrali aldım, bitirdim. Ama şıklarda bunu bulmam mümkün değil. Çünkü u kim yani? U onun için önemli birisi değildi ki. U benim uydurduğum bir isimdi. Dolayısıyla u yerine tekrardan eski halini yazacağım. Neydi u? X küp eksi x artı 1'di. Doğru mu? O halde u yerine gidip x küp eksi x artı 1 yazdım. Bunun dördüncü kuvveti bölü 4 dedim. Artı c'yi de unutmadık tabii ki. Böylece cevabı bulduk. Nerede bulduk? X küp eksi x artı 1'in dördüncü kuvveti bölü 4 artı c olarak Adana seçeneğindeymiş diyoruz ve geçiyoruz ikinci soruya. Arkadaşlar selamlar, geldik ikinci soruya. F türev x çarpı g türev fx dx sin integrali. Vay maşallah. Neydi mantığımız? Yanında türeviyle gezinen birileri var mı? Bakın burada fx var, f'in türevi de var. O halde ne yapıyorum? Değişken değiştiriyorum. Diyorum ki fx sen u olsan, sana u desem, diferansiyelini alıyorum. Önce türevini aldım. F türevi x kime göre türev aldım? X'e göre. F türevi x dx eşittir. U'nun türevi u'ya göre 1. Kime göre aldım? U'ya göre. O halde f türevi x dx ne oldu? Du oldu. Şimdi o halde ifadeyi düzenleyelim. İntegral. Bakın şuradaki f türevi x dx. Şöyle göstereyim daha rahat olur. Nasıl göstereceğimi bilmiyorum. Şöyle gösterebilirim. F türev x dx. Biz bu ifade ne dedik? Du dedik, doğru mu? O halde geri kalanı yazıyorum. G türev içinde fx. Fx kimdi? U'ydu. G türev u, du geldi. Bu çok kolay. Kimin türevi g'nin türevidir? G fonksiyonu. Dolayısıyla dışarıya bu nasıl çıkacak? Gu olarak çıkacak. Artı yanında ne var? C var. U kimdi? U yerine de tekrardan eski adını yazalım. Gfx artı C olarak cevabımız neredeymiş? Adana seçeneğindeymiş diyoruz. Gerçekten de G bileşke F fonksiyonun türevi aslında bu. Yani paraşütü gönder dışarıdan, hatırla. En başta G'ye çarpacak. G'nin türevi çarpı fx. G ile işim bitti. Bir de içeriye çarpayım. Çarpı f'in türevi x. Aslında paraşüt mantığının tersten gelimi işte bu. Tamam. Peki o halde haydi geçelim 3. soruya. Arkadaşlar selamlar, geldik 3. soruya. F türevi 1 bölü x bölü x karenin x'e göre integrali nedir diyor. Ne bileyim ben nedir? Yanında türeviyle gezen birilerini görürsem rahatlatabilirim soruyu. Doğru mu? 1 bölü x'in türevi neydi? Eksi 1 bölü x kare. Orada da 1 bölü x kare var. Hocam ama eksi yok. Ya eksiyle çarp böl eksi oluştur yani. Çok zor bir şey değil. O halde değişken değiştirme yapalım. Ne diyelim? 1 bölü x. Sana u desek 1 bölü x'in diferansiyeli nedir? Eksi 1 bölü x kare dx. Bu ne olur o halde? U'nun diferansiyeli du. Yani 1 bölü x kare, 1 bölü x kare dx yerine ne yazabilirim? Eksi du yazabilirim. O halde integrali düzenliyorum. F 1 bölü x değil mi? Evet, şöyle yazalım. F 1 bölü x. 1 bölü x'e ne yazmıştık? U. Fu. Çarpı bakın şurada ne var arkadaşlar? Hani çarpı diyelim şöyle 1 bölü x kare dx değil mi? Çarpı 1 bölü x kare dx. Peki 1 bölü x kare dx neydi? Eksi du'ydu. O zaman du'yu da başına yazarım. Eksi de başa atarım şöyle. Yani bu integral neye döndü arkadaşlar? Neye döndü? Tabi burada f'in türevi varmış. Teşekkürler. Eksi integral f türev u du. Evet. F türev kimin türevidir diye sorarsan adama gülerler. Çünkü f'in türevidir adı üstünde. Dolayısıyla eksi f u doğru mu? Artı c olarak çıktı karşımıza. Hocam o c niye eksiyle çarpılmıyor? Ya çarp fark etmez. Oraya artı c, eksi c yazmanın bir önemi yok. C değeri negatifte pozitifte zaten bütün reel sayılar olabiliyor. O bir sabit deposu. Doğru mu? Biz burada böyle bir sabit ifade de olabilir anlamında oraya bir artı c yazıyoruz. Ama eksi c de yazabilirsin. Artı c bölü 2 de yazabilirsin. Problem değil. Tamam. Ama şıklarda görebilir misin? Göremezsin. Dolayısıyla bu yüzden de işte ÖSYM mesela gidip belirsiz integral sormaz. Hep belirli integral sorar. Dikkat edin. Tamam. O halde ne geldi cevap? Tabi u yerine de eski sahibini yazalım. Eksi f 1 bölü x artı c dedik. Eksi f 1 bölü x artı c. Nerede? Nerede? Bursa. Bursa seçeneğiymiş cevabımız diyoruz ve geçiyoruz nereye? Dördüncü soruya. Arkadaşlar selamlar, geldik dördüncü soruya. Dördüncü soruda f'in ikinci türevinde fx çarpı f türev x ifadesinin integrali sorulmuş. Sanki burada f türev bileşke f var. Fark edebildiniz mi? Hani paraşüt dışarıdan gelmiş, önce f'in ikinci türevi olmuş. Demek ki önce f türevin türevini almış, içeriye hiç karışmamış. Sonra da içerinin türevini almış, f türevi olmuş. Demek ki içeride de f var. Yani f'in türevinde f var aslında. Ama göremedin vesaire olabilir. Alışana kadar ne yapacağız o zaman arkadaşlar? Değişken değiştirme. Yanında türeviyle gezen birileri var mı? Hocam fx var, f türev de var. Güzel. O zaman gidelim fx yerine ne yapalım arkadaşlar? Bir isim verelim. Fx u olsun. Türevi f türev x. Tabi diferansiyelini alıyoruz. F türev x dx ne oldu? U'nun diferansiyeli du oldu. Doğru mu? İntegrali düzenliyorum. F'in ikinci türevinde kimdi? Fx. Fx neydi? U. Çarpı f türev x dx. F türev x dx nedir? O da du'dur. Doğru mu? Evet. Şimdi f'in ikinci türevinin integrali nedir arkadaşlar? F'in birinci türevidir tabii ki. F türev u artı c geldi. U kimdi? O da fx'ti. O halde bu f türev fx artı c olarak nerede? Sanıyorum Edirne seçeneğinde karşımıza çıkmış oluyor diyoruz ve geçiyoruz 5. soruya.
Arkadaşlar selamlar, geldik 5. soruya. 1 bölü 3x eksi 1'in 4. kuvveti ifadesini x'e göre integre et demiş. Hemen başlayalım. 3x eksi 1'in türevi ne? 3 sabit. Sabit değer bulursun. İki tarafı 3 ile çarpıp bölersin, 3 elde edersin. Onda bir şey yok. Yani hocam burada bunun türevi yok ki demeyin lütfen. Bakın ben şurayı dışarıdan 1 bölü 3 ile içeriden de 3 ile çarpsam ne oldu? 3x eksi 1'in türevi olan 3 yukarıda var oldu. Dolayısıyla demek ki türevi sabitse hiç kafana takma. Doğru mu? Rahatça değişken değiştirmeni yap gel. 3x eksi 1 ifadesini biz gidip u diyelim. Diferansiyel alıyorum. 3dx ne oldu arkadaşlar? Du oldu. Doğru mu? O zaman integral dedim. İntegral. 1 bölü 3x eksi 1 üzeri 4. 3x eksi 1 neydi? U. Yani 1 bölü u üzeri 4. Doğru mu? Çarpı dx. Bakın dx'i yalnız bıraksam burada dx nedir? Du bölü 3'tür. Doğru mu? 3dx du'ydu. Yani dx du bölü 3'tür. O halde dx yerine ne yazdım? Du bölü 3. Bölü 3'ü dışarı atabilirim. Çarpım durumda sonuçta herkes 1 bölü 3 olarak dışarıda bizi beklesin. Evet. Şimdi düzenleyelim burayı. 1 bölü 3 çarpı integral u üzeri eksi 4 aslında bu değil mi arkadaşlar? Evet. Bunun da integralini alırsam kuvveti 1 arttır, arttırdığın kuvvete böl mantığıyla u üzeri eksi 3 bölü eksi 3, bir de dışarıda bölü 3 var. Ne geldi? Bölü eksi 9 geldi. Doğru. Bölü eksi 9 geldi. Evet. Dolayısıyla tabi artı c'yi de unutmayalım. Artı c. Evet. Düzenleyelim. Yani eksi 1 bölü 9 tane u küp oldu. Artı c. U kimdi? U'yu bize bir söyle hele. 3x eksi 1'di. U yerine de 3x eksi 1 yazarsak eksi 1 bölü 9 tane 3x eksi 1'in küpü artı c olarak cevabımız neredeymiş bakalım. Eksi 1 bölü 9 tane 3x eksi 1'in küpü artı c. Denizli seçeneği gördüm. Doğru mu? Dolayısıyla cevap Denizli seçeneği dedik ve geçiyoruz 6. soruya. Arkadaşlar selamlar, geldik 6. soruya. İntegral x kare eksi x artı 1'in küpü çarpı 2x eksi 1 dx integralinde x kare eksi x artı 1'e u değişkeni uygularsan diyor oluşan integral ne olur? Bakın dikkat edin, bu soruları ÖSYM de zamanında sorardı. Oluşan integral ne olur diyor. Oluşan integrali çöz demiyor. Sadece oluşan integrali bul, gerisini bana bırak diyor. Peki başlayalım o zaman. X kare eksi x artı 1 yerine ben u yazarsam diferansiyel alalım. Sol tarafın x'e göre türevi 2x eksi 1, kime göre türevi dedik? X'e göre. O zaman notumuzu düştük. Eşittir. Sağ taraf u'nun u'ya göre türevi 1, kime göre? U'ya göre. Dolayısıyla artık integrali değiştirebiliriz. İntegral dedik, buyurun. X kare eksi x artı 1 yani u'nun küpü çarpı 2x eksi 1 dx. Bakın 2x eksi 1 dx'i biz ne olarak bulduk? Du olarak bulduk. Evet. İntegral u küp du. Şimdi bunu integrali çözsek u üzeri 4 bölü 4 artı c falan yazacağız ama onu istemiyor bizden. İntegrali çöz demiyor bak. İntegrali bul diyor. Oluşan integral ne olur? O zaman neymiş? İntegral u küp du cevabımız Edirne seçeneği diyoruz ve geçiyoruz 7. soruya.
Arkadaşlar selamlar, geldik 7. soruya. Dx bölü x kare artı kök x'in integrali nedir diye sormadı Allah'tan. Ne demiş sadece? İntegralinde x eşittir u kare değişken değiştirmesi yapılınca oluşan integral aşağıdakilerden hangisidir demiş. İntegrali çöz dememiş. Çözemeyiz yani. O halde ne yapacağız? Sadece değişken değiştireceğiz. Haydi başlayalım. X eşittir u kare ise, x yerine u kare yazarsak, diferansiyelini aldığımız zaman iki tarafın x'in x'e göre türevi 1, kime göre? X'e göre dx değil mi? Eşittir. U karenin u'ya göre türevi 2u, kime göre? U'ya göre 2u du. Diferansiyelini aldık. İntegrali düzenleyelim arkadaşlar. Yukarıda pay kısmında ne var? Dx var. Dx yerine ben ne yazacağım gidip? 2u du yazacağım. Evet, bölü. Payda da kim var? X kare. Şimdi x u kare ise o zaman x kare neye eşittir? X kare de u üzeri 4'e eşittir. Doğru mu? Evet. Bir de kök x var. X u kare ise kök x nedir arkadaşlar? Kök x de u'dur diyebiliriz. Şimdi burada hocam kök x yani evet kök x u mudur eksi u mudur? Eksi u olabilir mi? Yani kök x yerine u yazmamız lazım arkadaşlar. Evet, eksi u olamaz tabii ki. Kök x o zaman nedir? Kök x yerine u yazdık. Böylece 2u bölü u üzeri 4 artı u. Hani daha düzenli yazalım. Du'yu genelde dışarıda yazarız ama önemli değil aslında. 2u bölü u üzeri 4 artı u tane du. Evet. 2u. 2'yi dışarıda da tutabilirsin tabii ki. Tercih sende. Hani öyle yazmış galiba. 2'yi dışarıda tutsak ne geldi? U bölü u üzeri 4 artı u du. Evet, biraz daha düzenleyelim. U ile sadeleştirirsek tabii ki 2 parantezinde u'lar gitti. 1 bölü u küp artı 1 du. Doğru mu? Evet, son hali herhalde bu, daha da bir şey yapamayız. Evet. 1 bölü u küp artı 1 du. Yani cevap Edirne seçeneği diyoruz. Bakalım, evet hatamız yok. Edirne seçeneği diyoruz ve bu soruyu da bitirdiğimize göre geçiyoruz nereye? 8. soruya. Arkadaşlar selamlar, geldik 8. soruya. X çarpı x eksi 3'ün 5. kuvveti ifadesinde x eksi 3'e u değişkeni değiştirirsek diyor, oluşan integral neye benzer? Hadi başlayalım. Şimdi x eksi 3 eğer ki u ise x eksi 3'ün x'e göre türevi 1, kime göre? X'e göre. U'nun u'ya göre türevi 1, kime göre? U'ya göre. Dx'e du'ymuş diferansiyelini aldığım zaman. O zaman integrali düzenleyelim arkadaşlar. İntegral x. X kim ya? X eksi 3 u ise iki tarafı 3 eklesem x nedir? U artı 3'tür. Doğru mu? Evet, o zaman x yerine u artı 3 yazdık. Çarpı x eksi 3 üzeri 5. O kimdi? U. U üzeri 5. U üzeri 5. Dx. Dx neydi arkadaşlar? Dx de zaten du'ydu. Evet. Bunu da çarpacak olursak bakın u üzeri 6 artı 3 tane u üzeri 5 du olarak u üzeri 6 artı 3 tane u üzeri 5 du olarak cevabımız Bursa seçeneğindeymiş diyoruz ve geçiyoruz 9. soruya.
Arkadaşlar selamlar, geldik 9. soruya. Dx bölü karekök 2x eksi 1 ifadesinin integrali neye eşittir diye sorulmuş. Şimdi ne yapalım? Bu 2x eksi 1'e evet değişken değiştirme yapabiliriz ama bir de karekök var. Karekökten de kurtulmak için güzel bir değişken değiştirme yapalım. Direkt t demeyelim mesela. Yani 2x eksi 1'e mesela ben gidip t kare diyorum. U'dan vazgeçtim, bu sefer de t diyeceğim. T kare diyeceğim. Diferansiyelini alıyorum. 2x eksi 1'in x'e göre türevi 2. Kime göre? X'e göre. T karenin t'ye göre türevi 2t. Kime göre? T'ye göre. Doğru mu? Evet. Şimdi ikiler de gitti mi? Gitti. Dolayısıyla dx yerine ne yazacağım ben? T dt yazacağım. Tamam. Şimdi devam edelim. İntegrali düzenleyelim arkadaşlar. İntegrali düzenleyelim. İntegral dedik. Dx var pay kısmında. Ne yazacağız oraya? T dt yazacağız değil mi? T bölü dt de burada. Peki karekök 2x eksi 1'e ne diyeceğim? 2x eksi 1 zaten t kareydi. O zaman karekök 2x eksi 1'de ne olacaktır arkadaşlar? T olacaktır. Doğru mu? Evet, 10 yerine de t yazdık. Çok güzel, t'ler gitti. O zaman ne geldi arkadaşlar sadece? Eşittir integral 1 dt değil mi? Evet, bunu da integralini aldığımız zaman ne gelecek dışarıya? T artı c gelecek. Doğru mu? Doğru. Peki t kimdi? T de karekök 2x eksi 1'di. O zaman tekrardan t yerine eski adını yazalım. Karekök 2x eksi 1 artı c olacakmış cevabımız. Yani cevabımız Adana seçeneği diyoruz ve geçiyoruz 10. soruya. Arkadaşlar selamlar, geldik 10. soruya. Dx bölü x kare eksi 2x artı 1 ifadesinin integrali neye benzer diye sorulmuş. Hadi başlayalım. İntegral dx bölü payda da kim var aslında? Bu x kare eksi 2x artı 1 demek x eksi 1'in karesi demek midir? Evet. O halde bir değişken değiştirme yapalım. Daha rahat görebilmek için aslında değişken değiştirme yapmadan da artık bunları çözebiliyor olmanız lazım. Biraz pratikleşmemiz lazım arkadaşlar. Hemen ne yapacağız? X eksi 1 ifadesine bir isim verelim. T olsun. O halde diferansiyelini aldım. Dx eşittir dt geldi. Böylece integrali düzenledim. Şuna a diyelim bakınız. A integralini düzenledim. İntegral evet. Pay kısmında ne var? Dx yani o dt olacak. Bölü payda da kim var? X eksi 1'in karesi yani t kare. Yani neymiş arkadaşlar? T üzeri eksi 2 dt. Evet. T üzeri eksi 2'nin de integralini alıyoruz. Kuvveti arttır, arttırdın kuvvete böl. T üzeri eksi 1 bölü eksi 1. Doğru mu? Artı kim? Bir de c. Bunu da düzenleyelim. Yani eksi 1 bölü t artı c oldu. T kimdi peki? X eksi 1'di. O halde eksi 1 bölü x eksi 1 artı c oldu. Cevabımız neredeymiş? Bakalım, cevabımız Bursa seçeneğinde diyoruz ve geçiyoruz 11. soruya. Arkadaşlar selamlar, geldik 11. soruya. X kare çarpı x üzeri 6 artı 1'in 10. kuvveti ifadesinin x'e göre integralinde x eşittir küp kök u dönüşümü yapılınca oluşan integral neye dönüşür diye sorulmuş. Ben de bir an integrali çözdü diyecek sandım, korktum. Evet, başlayalım o halde. X eşittir küp kök u, değil mi? Şimdi tam bu haldeyken diferansiyel alıp kendi kendinize kafanızı karıştırmayın. Önce o küp kökten kurtulun. Hiçbirimiz sevmiyoruz onu. Sadece siz değil yani, biz de sevmiyoruz. O yüzden her tarafın küpünü alalım gelin önce bir. X küp ne oldu bakın u. Şimdi diferansiyel al. Şimdi diferansiyel aldığın zaman x küpün türevi 3x kare. Kime göre? X'e göre. U'nun türevi 1. Kime göre? U'ya göre. Evet. O halde artık diferansiyel aldık. Başlayabiliriz. Şuna a diyelim. Buyurunuz. A ifadesini düzenleyelim arkadaşlar. İntegral dedik. X kare. X kare ne? Şimdi x kare ne deme sakın. X kareyi hemen bulmaya çalışma. Biraz geniş düşünelim. Bakın. Burada ne var? X üzeri 6 artı 1 var. Önce bir burayı düşünelim. X küp u ise x üzeri 6 bunun da karesi yani u kare olmaz mı? X üzeri 6 u karedir değil mi? O zaman burada ne var bir? U kare artı 1'in 10. kuvveti var. Evet. Geride ne var bir de x kare dx. O x kareyi oraya boşuna vermemiştir. O x kareyi bak burada dx ile birleştirdiğin zaman 3x kare dx neydi? 1 du'ydu. Yani x kare dx nedir? 3'e bölersem 1 bölü 3 du olur değil mi? Du bölü 3 olur yani. 1 yazmaya gerek yok. Evet. Du bölü 3 olur. Dolayısıyla bakınız şuradaki x kare dx ifadesi, x kare ve dx'i birleştirirsem x kare dx neye eşit oldu? Du bölü 3'e eşit oldu. Du bölü 3. Du bölü 3 ile yazdık. Böylece integrali artık halletmiş olduk. U kare artı 1'in 10. kuvveti bölü 3 du. Nerede? Tabi bölü 3'ü dışarı atabiliriz 1 bölü 3 olarak. Cevabımız Edirne seçeneğiymiş diyoruz ve geçiyoruz 12. soruya. Arkadaşlar selamlar, geldik 12. soruya. Okumaya bile üşendiğim bir ifade var içeride. Bunun diyor x'e göre integralinde x yerine t üzeri 12 dönüşüm yaparsan oluşan integral neye dönüşür diyor. Hemen başlayalım arkadaşlar. Evet, x yerine t üzeri 12 dersek iki tarafın diferansiyelini aldığımızda dx eşittir 12 çarpı t üzeri 11 çarpı dt olur değil mi? T üzeri 12'nin türevi 12 çarpı t üzeri 11'dir. Kime göre? T'ye göre. Peki o halde şuna yine a diyelim. A ifadesini düzenleyelim arkadaşlar. Buyurun, aranan ifade integral dedik. Dördüncü dereceden kök içinde x. Şimdi x t üzeri 12 ise dördüncü dereceden kök içine alsam t üzeri 3 çıkmaz mı? Çıkar. Dolayısıyla pay kısmında bir t küp var. Eksi. X kimdi? O da t üzeri 12 idi. Bölü küp kök x. Bunun küp kökünü alsaydım x'in o halde t üzeri 4 çıkacaktı. Doğru mu? T üzeri 4 çıkacaktı. Evet, çarpı dx. Dx'e dikkat. Dx kimdi? 12 çarpı t üzeri 11 çarpı dt. Oh maşallah.
Şimdi düzenleyelim buyurun. Aranılan ifade eşittir dedik. T üzeri 4 ile T üzeri 11 sadeleşirse orada bir T üzeri 7 gelecek galiba. Dolayısıyla T küp eksi T üzeri 12'yi kimle çarpmamız gerekecek? T üzeri 7 ile çarpmamız gerekecek. Bir de 12 dt var. Evet, devam edelim arkadaşlar. Son adım artık aranılan ifade eşittir. Hatta 12'yi de bir dışarıya gönderelim çarpım durumunda. T üzeri 7'yi de içeriği dağıtırsak ne gelecektir? T üzeri 10 eksi T üzeri 19 dt. Doğru mu? Evet. T üzeri 10 eksi T üzeri 19 dt'nin kaç katı? 12 katı. Evet, sanıyorum bir hatamız yok. 7, 3, 10, 7, 12, 19. Evet, şu ne? O 1 bölü 12 yok değil. Peki arkadaşlar, böylece bu soruyla beraber bu testimizde sonuna gelmiş olduk. Umarım faydalı olabilmişizdir. Takıldığınız yerleri lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayalım. Sonraki testlerde ve diğer konularda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.